Selam herkese. Bildiğiniz üzere bugün okula gitmedim. Çünkü sadece bir saatliğine okula gitmiş olacaktım. Hatta kırk kırk beş dakikalığına. Yani hoca devam alıyor, yani yoklama alıyor. O yüzden gidecektim aslında. Ama zaten yağmur yağıyor, hava kötü, karnım ağrıyordu bir yandan. Dedim gitmeyeyim, bir de akşam dokuzda quizim var. Ve hani kırk dakika için bir saat yol gidip kırk dakika durup sonra tekrar bir saat sonra bir saat yol yaparak tekrar eve gelmem gerekiyor. Ve tam da trafik saatine kaldığım için o kadar kalabalık oluyor ki ve çok yorucu geçiyor dönüş yolu. Sonra da hani, e, okulda kalıp ders çalışayım desem yine trafiğe kalmış oluyorum. Her türlü bir sekiz buçuk dokuza kadar trafik kalıyor. O saatte de yola çıkamam çünkü o saatte de mat quizim var. Evde olmam lazım. Online oluyor bu arada matematik quizi.
Şimdi e, sosyoloji çalışıyorum, yani eğitim sosyolojisi diye bir dersimiz var. Eğitim sosyolojisi değil. Dersin adını unuttum şu an. Neyse, ne yaptığımı biraz bahsedeyim. Böyle zaten tam olarak derslerde neler yapıyoruz falan öyle de bir video çekmeyi düşünüyordum. Evet, dersin adı Eğitimin Sosyal Temelleri bu arada, şimdi hatırladım. E D yüz dört diye geçiyor. Şimdi e, bu şekilde okularım, okumalarımız var hocanın Moodle'a yüklediği. Bunları okumamız gerekiyor ve hani bayağı e, <laughs> advanced İngilizcesi olan okumalar, oldukça zorlandığımı söyleyebilirim yani okumalarda ve anlayıp üstüne bunlarla ilgili e, paper yani essay yazmamız gerekiyor. E, biraz zorlanıyorum ve bu hafta pazar gününe kadar da bitirmem lazım yani essay'i ve bunun gibi okunacak bir sürü yazı daha var. Onları da okumam lazım. Evet, bu şekilde şu an bunu yapıyorum. Onun dışında perşembe günü bir midterm daha var Advanced English dersinin. E, onun da aynı şekilde okumaları var. Onların okumalarını bitirdim gibi aslında. Belki bu akşam son okumasını da yaparım. Yani onda metin öyküler üzerinden gidiyoruz. Öykülerle ilgili e, sorular soracak. Yani İngiliz Edebiyatı dersi gibimsi bir şey diyebilirim. Bu dersin e, sınavından, yani notlandırma açısından pek bir beklentim yok açıkçası. Ve en düşüğünü düşünüyorum şu an <laughs> yani. O yüzden çok da kasmayacağım artık. Şimdi bu okumaları yapmaya devam edeceğim. Daha okumam gereken bir sürü şey var. Bir iki saat bunu çalıştıktan sonra saat dokuzda matematik quizim var zaten. Ona girerim. O hemen bitiyor. Sıkıntı olmuyor. beş soru falan var. Ondan sonra da çalışmaya devam ederim. Belki Advanced English okumamı da bitiririm. Sonra ya bunun okumalarına devam edeceğim ya da birazcık psikoloji çalışacağım. İki hafta sonra da çünkü psikoloji midterm'im var. Ve haftaya full dans kampında olacağım. Yani beş gün dans kampı var, sonra bayram zaten. Bayramda burada mı olacağım, zamanım olacak mı ders çalışmaya hiçbir fikrim yok. O yüzden elimden geldiğince böyle bu hafta ders çalışmam lazım. Ama okumalar bana asla ders çalışmama izin vermiyor. Birazcık gerilmiş olabilirim. Karışık ve yoğun bir ay olduğunu söyleyebilirim Mayıs ayının e, Boğaziçi Üniversitesi için. Bu arada dün yaptığım maskeden sonra yüzüm şu an o kadar güzel parlıyor ki. Böyle ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama şu an hava da karardığı için biraz karanlık.
Selam. Çok yorgun duruyorum. Göz altlarım falan çok kötü yani şu an. Niye böyle oldu bilmiyorum. Muhtemelen havadan, bir de şu an vücudumun aşırı ödem olduğunu hissediyorum. Ama güzel bir cilt bakımıyla bu görüntünün üstesinden geçebilir, gelebiliriz. <laughs> Hemen çok hızlıca böyle dışarı çıkmadan önce, yani sabahları hangi cilt bakımını uyguladığımdan bahsedeceğim. Önce Face Lab'ın şu C vitamini kullan-, vitaminini kullanıyorum. Niye konuşamıyorum ben? Şöyle birer damla alıyorum. Sonra da yine Face Lab'ın şu yoğun nemlendirici hyaluronik asidini kullanacağım. Bu arada arkadan inşaat sesleri geliyor. Artık bitmedi yani, yapacak bir şey yok. Son olarak da tabii ki olmazsa olmazımız CeraVe'nin nemlendiricisi. Ayaklarım yetişmiyor.
Ben alacağım.
Support manevi. Kanka yapabilirsin, helal olsun.
Ama <laughs> Ama
<laughs> Hello.
Hello.
<laughs>
<laughs>
Selam dostlar. Günün özeti ve bitiriş videosu olarak bu videoyu çekiyorum şu an. Bugün kötü bir gündü. Bu kadar <laughs> deyip kapatıyormuşum. Bugün kötü bir gündü. Okula giderken karnım feci bir şekilde ağrıdı. Ağrı kesicinin etki etmesini bekledim kırk dakika boyunca. Yerimden kımıldayamıyordum. Çok kötüydü. Sonra sınavım vardı. Fena geçmedi diye düşünürken sonradan gelen o kötü içimdeki eleştirilerle çok kötü geçtiğine inandırdım kendimi ki zaten yüksek bir şey alacağımı zannetmiyorum. Sonra çıktım ve tek başıma iki saat boyunca oturdum. Bir de regl olduğum için duygusalım, hani böyle dışarıdan bakınca e falan olabilir ama böyle çok başım çok kötüydü. Sonra ders çalıştım. Sonra Lost izledim bir yandan, zaten böyle görüntüleri görmüşsünüzdür. Sonra oradan dansa geçtim. Sonra dans bitmeye yakın, işte saat ona falan geliyordu. Koşma yeri var bir tane koreografide ve koşarken topukluyla kaydım ve şak diye kalçanın üstüne düştüm. Ve ağlamaya <laughs> başladım çünkü canım çok acıdı. Ve şu an hala acıyor, biraz krem falan sürdüm. Hani yarın da dans var, yarınki duruma göre belki dansa falan gitmem. Bir de haftaya full beş gün boyunca dans kampı var yani. Daha kötü olmasını istemiyorum. O yüzden bakalım, şu an canım çok acıyor. Bu şekilde bugün de böyleydi. Hoş bir gün değildi genel olarak. Bunları söylemek istedim yani iki gün önce çok mutluyken, <laughs> dünyadaki her şey çok güzel diye düşünürken iki gün sonra bu hale düşebiliyor insan. Ben de videoları birleştirince görmüş olacağım. Belki bana da değişik gelir, bilmiyorum. Yarın vlog çekmeye devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz. Ayaklarım yetişmiyor.
Ağla.